Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Elazığ'ın Kovancılar ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan dört nokta bir açıklanırken depremin ise yerin yedi kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi yapılan açıklamalarda. Elazığ Kovancılar Demirci'ye bir buçuk kilometre, Bayramyazı'ya iki kilometre, Sarıbuğday'a üç kilometre, Çakırkaş'a dört kilometre, Karaman'a dört buçuk kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Elazığ'a, Kovancılar'a, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına, depremle alakalı alabileceğimiz önlemlere özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.